C H P'den sürpriz haber geldi. Buluşacaklar iddiası Türkiye'yi salladı. C H P'de kurultay davası yirmi dört Ekim'e ertelendi. Erteleme kararının ardından parti kurmayları, iyi senaryolardan biri gerçekleşti şeklinde değerlendirmede bulundu. Bu gelişmenin hemen ardından, Genel Başkan Özgür Özel ile eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ankara'da bir araya geleceği iddia edildi. C H P'nin kurultay davasında karar çıkmazken, duruşma yirmi dört Ekim'e ertelendi. Kayyım tartışmaları devam ederken, C H P Genel Başkanı Özgür Özel ile eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ankara'da bir araya geleceği iddia edildi. Türkiye Gazetesi'nde yer alan habere göre, C H P kaynakları, Özel ve Kılıçdaroğlu'nun bu hafta bir araya gelebileceğini ifade etti. İki isim arasındaki görüşmeye ise Meclis Grup Başkan Vekili ve Ankara Milletvekili Murat Emir'in ev sahipliği yapabileceği ifade edildi. Buluşmanın Emir'in Ankara'daki evinde gerçekleşebileceği belirtiliyor. Partideki bazı milletvekillerinin iki ismin görüşmesi için bir süredir hem Özel'e hem de Kılıçdaroğlu'na baskı yaptığı öğrenildi. Söz konusu vekillerin iki lidere görüşmesi için aracı olduğu iddia edildi. Vekiller ve parti kurmayları, bu görüşmenin ardından sorunların çözüme kavuşmasını bekliyor.